altmış ikinci testimizin ilk sorusunda bize cümlelerin hangisinde belgisiz zamire dönüşebilecek bir sıfat örneği verilmemiştir diye soruyor. Yukarıda da açıklamasını yapmış. Demiş ki belgisiz sıfatların belirttiği isimler düştüğünde belgisiz sıfat belgisiz zamire dönüşür. Nasıl oluyor şimdi göreceksiniz. A şıkkında Galata'da yaşlı bir turist. Buradaki bir herhangi bir anlamında kullanılmış değil mi? Belgisiz bir sıfat yani. Yanında ne var? Turist. Bu düşerse diyor bu arkadaş belgisiz zamire dönüşür diyor. Nasıl dönüşecek biliyor musunuz? Diyecek ki düşünce turist kelimesi Galata'da yaşlı biri fenalaşıp bulunduğu yere yığıldı. Biri olsaydı bu ne olacaktı? Belgisiz zamir olacaktı. O zaman burada var böyle bir kelime. Bilinmelidir ki her öğrenci bizim için birer hazinedir. Her kelimesi belgisiz sıfat değil mi? Peki ben her kelimesini şunun gibi kullanabilir miyim? Kullanamam. O yüzden cevabımız demek ki Bursa. Çoğu edebiyat dergisinde çoğu belgisiz sıfatım. Şuraya düşürsem ne diyeceğim? Çoğunda diyeceğim. Yani bunu da kullanabilirim. O zaman C de gitti. Giderken bazı virajlara oldukça yavaş girmeniz gerekiyor. Bazı kelimesi sıfatımız, virajlar düşecek. Ne diyeceğiz? Bazılarına diyeceğiz. Yani D de gitti. Toplantıda kimi çalışanlarımızı, bunu düşürürsek ne deriz? Kiminizi ya da kimilerini maalesef göremedik. Bunu da bu şekilde kullanabiliyoruz ama her kelimesini bu şekilde kullanamıyoruz.